Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şiş kolay model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları beş ve katları artı iki kenar ilmeğimiz var arkadaşlar. üç numara şiş kullanacağım. İpim Alize Süperlana ipi, bebe yünü. İlmeğimi attım modelimi anlatabilmem için lastik gerektirmeyen bir model. Dilerseniz örgümüze geçelim. Çok kolay, çok basit, tek sırada biten bir örgü modelimiz. Evet, modelimize geçelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendi tarafıma alıyorum. bir, iki ve üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Arttırma yapıyorum. Kendi tarafıma alarak ipimi iki ilmeğimi kesme yapıyorum. Tekrar ipim kendi tarafımda bir, iki ve üç ilmeğimi ters olarak ördüm. Arttırmamı yapıyorum. Tekrar ipim kendi tarafımda iki ilmeğimi birlikte kesme yapıyorum. İpim kendi tarafımda tekrar bir, iki, üç ilmeğimi ters olarak ördüm. Arttırmamı yapıyorum. iki ilmeğimi birlikte tersten örüyorum. İpim kendi tarafımda bir, iki, üç ilmeğimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Modelimiz çok kolay, çok basit. Tek sırada biten bir örgü modelimiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendi tarafımda. İlmeklerimi, üç ilmeğimi tekrardan ters olarak örüyorum. Arttırmamı yapıyorum. Tekrar ipim kendi tarafımda. iki ilmeğimi arttırma yaptım ve düz olan ilmeğimi ikisini birlikte kesme yapıyorum. İpim kendi tarafımda. bir, iki ve üç ilmeğimi tekrardan ters olarak örüyorum. Arttırmamı yapıyorum. İpim kendi tarafımda tekrar iki ilmeğimi birlikte örüyorum. İpim kendi tarafıma alarak bir, iki ve üç ilmeğimi ters olarak ördüm. Arttırmamı yapıyorum. Tekrar arttırmamla düz olan ilmeğimi ikisini birlikte örüyorum. Tek ilmeğe düşüyor arkadaşlar. Tekrar ipim kendi tarafımda bir, iki ve üç ilmeğimi tekrardan ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Evet, modelimizde iki sıra yapmış olduk arkadaşlar. Çünkü tek sıradan oluşan bir model. Modelimizi biraz ilerletelim, biraz büyütelim. Daha güzel ortaya çıkıyor modelimiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendi tarafımda, tekrardan düz olan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Tekrar arttırma yapıyorum. İpim kendi tarafımda. İlmeğimle arttırma yaptığım ilmeğimi ikisini birlikte örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. İpim tekrar kendi tarafıma alıyorum. üç ilmeğimi, düz olan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İpim artırmamı yapıyorum. İpimi kendi tarafıma alarak iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Tekrar ipimi kendi tarafıma alıyorum. üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tekrar arttırma yapıyorum. İpimi kendi tarafıma alıyorum. iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. İpim kendi tarafımda. Tekrardan üç ilmeğimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Örgümüz çok kolay, çok basit. Tek sırada biten, çabuk ilerleyen, güzel mi güzel bir örgü modelimiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendi tarafıma alarak üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğim hariç artırmamı yapıyorum. iki ilmeğimi artırma yaptığım ilmeğim ve düz olan ilmeğimi birlikte örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Tekrar üç ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar artırma yapıyorum. iki ilmeğimi tekrardan ters olarak örüyorum. İpim kendi tarafıma alarak üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Artırmamı yapıyorum. iki ilmeğimi birlikte ters olarak örüyorum. Tekrar artırmamı yapıyorum. İpi kendi tarafıma alarak üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar. Örgümüz çok güzel, çok da kolay yapımı, çabuk ilerleyen güzel mi güzel bir model. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim sizlere. Bu rengimle de çok güzel oldu, çok tatlı oldu.
Yazlık örgülerinizde de kullanabilirsiniz. Etol şallar yapabiliriz arkadaşlar. Yelekler yapabiliriz bu örgümüzle. İnce koton iplerimizle de yazlık bluzlar yapabiliriz. İstediğimiz alanda kullanabiliriz. Örgümüzün ters yüzü de aynı, ön yüzü de aynı model olarak. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, yorum yap, yazar, beni destekler, yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.